Merhabalar, merhabalar efendim, eve geçtik. Şimdi söz verdiğim gibi videoyu hazırlıyorum. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Yine akşam canlı yayında olacağız. Bildiğiniz üzere Poppy Playtime bir, iki ve üçü bitirdik. E, onların canlı yayından videolarını almaya çalışacağım. Videoları indirip editleyeceğim. E, diğer günler onlar da yayınlanacak. Çünkü onları da yayınlamamız gerekiyor. Oyun serileri video olarak da kanalda olacak. Bu bir, iki. Canlı yayında şu anda e, ya şey diye yapacağız. Elif'in dediği gibi e, ya e, Last of Us'tan devam edeceğiz. Ya da bir başka korku oyununa geçelim diyoruz. E, The Village olabilir, Resident Evil Village olabilir, başka bir şey olabilir. Ben bir Elif'le görüşeyim. Liste onda ya çünkü sıraya göre gidiyoruz. Ee, şey de bitirebiliriz belki bugün ya. Öyle sekiz saatlik bir oyun süresi varmış. Biz de biraz oynadık. Last of Us biter mi bilmiyorum. Belki zorlasak biter ama yine de deneyeceğim, kontrol edeceğim. E, haberiniz olsun, bu akşam yine canlı yayında olacağız. Umarım diyelim, inşallah bir sıkıntı çıkmaz ise. Dedikten sonra e, zombi evreninin videosunu izlemiş, izlememiştik. Biraz gecikmişti. Şimdi ona geçiyoruz, buyursunlar. Bakalım. Hayır, izlemişiz ya, burada kalmıştı, evet. Oo. Dur, ne yazıyor orada? Bir şey yazıyor. Monster Down Designer of the Year. Monster Down yılın dizaynı seçilmiş. mister mister Krabas mı yapmış bunu? Yani e, fan made mi yoksa çalışan biri mi bu dizaynı yapmış ve bu, bu dizaynı buraya yansıtmışlar bilmiyoruz. Harbiden onu yapmışlar amık. <laughs> Shit. Ih, ağzında. Oo. <laughs> Ne oldu lan? Oh shit. Oh, fark etti. Oh. Ugh. What the fuck? Siliniyor. Bu bir gönderme. Go check who shot in and, and I'll deal with him. Git ve ateş edeni bul. Ben bununla ilgilenirim diyor.
Oh. Shit. <laughs> Bu bir gönderme olsa gerek. Oh. Ih. Ih. Güzel uğraştı lan aslında, biliyor musun? Oh fuck. Oh, ya, bay, animasyonları bayağı güzel yapmış ya. Aa. Oh. Kurtulacak, kurtulacak. Aa, iyi ona gelmemiş. Vay, kim o ateş eden? Mor ışıkla ateş ediyor adamı, fark ettiniz değil mi onu? Evet. <laughs> Nasıl kaçtı? Oo. Bizim nom nom geldi. Oh shit, oh shit, oh shit. Şundan ne seviyorum. Orijinal evrende daha seksi ama şu kadın karakter. Kat karakter olarak yani. Ama güzel. Ama o ateş eden bıdığı daha çok merak ediyorum şu anda. Şu bu arada Doom göndermesi. Doom ilk Doom bir veya ikide, e, Doom üçte özür dilerim. O son finale doğru gittiğinizde bize bizimle uğraşan o kötü adamın ejderhaya dönüştüğünü görüyoruz. Ağız dili böyle ejderha oluyor. Kafası da böyle ejderhanın boğazında. Oraya bir gönderme olabilir. Başka bir şey de olabilir tabii ki ama durum bu. Oldukça güzel. De- dediğim gibi şuradan da büyük ekrana geçeyim. Yüzüm yine kırmızı. Ya oturup ağlayacağım şimdi. Lan kumanda çalışmıyor şimdi de. Ya neyse, kırmızı muti görün biraz. Hep çirkin mi göreceksiniz? Biraz da kırmızı görün, yapacak bir şey yok. Neyse. Öpüyorum, seviyorum. Yayında görüşmek dileğiyle. Video böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Hoşunuza gittiği takdirde abone olabilirsiniz. Yayında görüşmek dileğiyle. Öptüm. Muah.